Geliyoruz. Ramazan girip çıktığı halde günahları affedilmemiş olan insanın burnu sürtülsün. Hayır. Bu, bu uydurma. Niye uydurma? Bir. Bir. Alemlere rahmet gelen peygamber beddua etmez. O hiç beddua etmemiştir. Nerede bir beddua gördüysen, gördüysen bunu peygamber yapmadı hemen de. Hemen burada simgeyi vur. Bu şifre. Bir. Dedik. Çünkü alemlere rahmet geldi. İkincisi, onun burnu sürtsün dediği zaman o kimse artık o boştan konuşmaz ayeti kerimesine göre helak oldu gitti demektir yani. Helak oldu gitti. Böyle bir şey yok. Her insan hatalıdır. Oruç da tutmayabilir. Sonradan tövbekar olur. Varsa tabii onun kaderinde. E, o Allah'ın rahmetine nail olur. Evet. Anne babasına veya bunlardan birine yetişip de onlar sayesinde cennete girmeyen kimsenin de burnu sürtülsün. Hayır. Bu da öyle değil. Bu da nasıl? Onu da söyleyeyim. <laughs> Burnu sürtülsün diye beddua değil. Ne diyor? Annesinin ve babasının rızasını almadan ahirete intikal edene yazıklar olsun diyor. Ee, yazıklar olsun. Yani bu yazıklar olsun manası çok değişir. Eğer günahkarsa yazık etti kendisine. Veyahut da daha büyük derecelere nail olamadığı için yazıklar olsun diyor. Yani daha büyük derecelere varken yazıklar olsun. Bunlar güzel manalar. Böyle bunu sürsün bunu sürsün yok, öyle değil. Evet. Ben yanında zikredildiğim zaman bana salat okumayan kimsenin de <laughs> bunu sürtülsün. Hayır. Hayır, öyle değil. Efendim ne diyor? Ee, benim ismim anıldığı yerde diyor. İsmim, öyle zikir değil. İsmim anıldığı yerde bir kişi bana selavat-ı şerife getirirse diyor. Bak. Getirirse hemen vazifeli melaike-i kiram diyor, onu bana ulaştırır.
Onun için biz ne yapıyoruz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e selavat-ı şeref getiriyoruz. Yani Hazreti Muhammed dediğimiz zaman sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diyoruz. Ve hemen bir vazifeli meleke-i kiram, ya Resulallah senin falancı kulun sana bir selat getirdi diyor. Yani selam gönderdi. Efendim hemen o haberdar oluyor. Getirmesen ne olur? Üzerinde kalıyor. Üzerinde. Yani ne olur? Peygamber Efendimiz ne diyor? Benim ismimin anıldığı yerde bana bir selat-ı şerife getirene vazifeli meleke-i kiram bana bunu ulaştırır. Yani sen kale almamış oluyorsun onu. Günah da işlememezsin ama onun lafını kale almadığın için, yana yerine getirmediğin için e, elbet ki o da üzülür. Üzülür. Sen de onun üzüntüsünden dolayı suçlu duruma düşersin. Yani bunda bir, bu, böyle bir mahcubiyet olur yani. Evet. Böyle beddua yoktur.